Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ablacığım. Benim eşim iki evli, yani benim kumam var. Kumamla çok iyi anlaşıyoruz ama bazen eşim ayrımcılık yapıyor. Ona daha çok değer verdiğini görüp üzülüyorum. Sence günaha mı giriyorum? Bana tavsiyelerin nelerdir? Diye yazmış bir kardeşimiz. Şimdi şurası çok önemli. Kumamla çok iyi anlaşıyoruz. Benim için burası o kadar kıymetli ki ben okuduğum zaman yani bu kardeşimiz için ne tavsiye edebilirim dedim. Benim hiçbir şey tavsiye etmeme aslında gerek yok. Çünkü benim haddime değil. Ben o konumda bile değilim. Yani kardeşimiz o kadar güzel bir şey, bir cümle kullanmış ki kumamla çok iyi anlaşıyorum.
Dışında herhangi bir pankart olmasın. Alanın içinde yalnızca Anadolu Gençlik Derneği'nin pankartları olsun. Milli Gençlik burada, dimdik ayakta. Milli Gençlik burada, dimdik ayakta. Milli Gençlik burada, dimdik ayakta.